Ay, yer gezegeninin doğal tek uydusudur. Ay e, küçük bir gök cismi olduğu için kendi atmosferini oluşturabilecek, tutabilecek kütleye sahip olmadığından bir atmosfere sahip değildir. Dolayısıyla yüzeyindeki güneşin vurduğu zamanki sıcaklık ile e, güneşin vurmadığı yüzeyindeki sıcaklık oldukça yüksek e, derecelere ulaşabiliyor. Bunun yanı sıra yüzeyinde atmosfer olmadığından çok fazlasıyla gök cisimlerinin, gök taşlarının çarpmasına maruz kalmış bir nesne. O yüzden yüzeyinde çok fazlasıyla kraterler gözlenebilir. Hatta gözle bile gözleyebildiğimiz kraterler vardır. Bu kraterlerin bazıları güneş sisteminin ilk oluşum dönemlerindeyken, Ay ve Yer ilk oluşum safhalarındayken daha büyük gök taşlarının, hatta ön gezegen diyebileceğimiz ilkel gezegenlerin çarpmasıyla oluşmuş büyük parça kraterlerdir. Hatta Ay'ın da böyle bir çarpışma sonucunda meydana gelmiş bir gök cismi olduğu düşünülmekte. Mars benzeri, Mars büyüklüğündeki bir ilkel gezegenle Yer büyüklüğündeki bir ilkel gezegenin e, henüz Güneş sisteminin oluşumunun ilk evrelerindeyken birbirlerine çarpışması ve her ikisinden kopan kütlenin tekrar bir araya gelerekten Ay'ı oluşturduğu düşünülmekte. Bununla birlikte Ay'ın yüzeyinde bildiğimiz o toz pudra gibi olan e, meşhur bir ay tozu diye bildiğimiz bir yüzeyi kaplayan kum benzeri taş parçaları vardır. Bunun oluşmasının asıl sebebi yine atmosferin olmayışı olarak söyleyebiliriz. Çünkü üstüne çarpan bu gök taşları, aynı zamanda güneşten gelen kozmik ışınlar, sürekli olarak gelen radyasyon sebebiyle parçalanan kayalardan oluşmuş, hafif böyle bir yanık kokusunun da olduğu söylenen bir pudramsı toza sahiptir. Buna regolit diyebiliyoruz. Bu toza sahip olduğu için aynı zamanda da albedosu, yani güneşten gelen ışığı yansıtması da yükseliyor.